Merhaba arkadaşlar, ben Cihan Özen. Bugünden itibaren Codeigniter 4 eğitimlerine başlıyoruz. İlk dersimizde Codeigniter 4'ün localhost'ta nasıl ayağa kaldırılacağını, nasıl çalıştırılacağını anlatacağım. O zaman başlayalım. Evet, Codeigniter 4'ü kuracağım. Localhost XAMPP olacak. Sizde eğer XAMPP kurulu değilse XAMPP yazıp Google'dan arattırıp işletim sisteminize göre uygun olan seçeneği bilgisayarınıza yüklersiniz. Ben Windows kullanıyorum gördüğünüz gibi. <clears throat> O yüzden bunu tıklayıp XAMPP'ı son sürümünü <laughs> XAMPP'ın son sürümünü indirdim. Ben zaten kullanıyorum şu anda. Siz de bu şekilde indirip kurulum işlemlerinizi yapabilirsiniz. XAMPP'ı yükledikten sonra yapacağınız şeye gelelim. Ne yapacaksınız XAMPP kurulduktan sonra? Önünüze bir panel açılacak. Daha doğrusu bunu size soracak. Çalıştırayım mı diye kontrol paneline şöyle bir ekran çıkacak. Evet dediğiniz zaman. Bu Apache'nin ve MySQL Server'ın çalışacağını burada belirttiğiniz bir panel burası. Bunlara start diyeceksiniz ve uygulamayı başlatmanız için localhost sunucunuzun aktif olmasını istiyorsanız bunları start demeniz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra yapacağınız diğer işlem artık CodeIgniter'ı localhost'unuza kurmanız olacak. Bunu birkaç yolu var kurulum yapmak için. İsterseniz manuel bir şekilde bunu indirip son versiyonunu ya da CodeIgniter'ın sitesine gidip son sürümünü buradan da indirebilirsiniz. Ya da PHP Composer Installation kısmından size verdiği burada Composer setup'ını CMD yazıp bilgisayarınızda bunu yönetici olarak çalıştıracaksınız. Daha sonra ve bunun yapmanız için ilk başta bilgisayarınızda bir Composer'ın yüklü olması gerekiyor. Composer'ı bilgisayarınızda önce kurmanız gerekiyor bunu yapmadan önce. Onu es geçtim, atladım. Ben de kurulu olduğu için geçtim hemen. Kusura bakmayın. Composer php deyin. Arattırın bunu. Zaten sağ tarafta Composer Download yazısını göreceksiniz. Ve üstte de Download and Run Composer Setup Exe diye bir yazı var. Buna tıklayıp bunu bilgisayarınıza kurun. Çalıştırıp ileri ileri bilgisayarda kurulsun. Kurulumu bitirdikten sonra artık bunu kapatın. Az önce dediğim gibi başlattan arama kısmına cmd yazıp onu yönetici olarak çalıştırdıktan sonra artık böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Biz şimdi ne yaptık? XAMPP'ı kurduk. C'nin içerisinde XAMPP var. XAMPP klasöründe uygulamalarımız bizim htdocs klasörünün içerisinde. Bunu ben daha önceden açmışım ama ben bunu kaldıracağım şimdilik. Şimdi burada XAMPP'ın içerisinde htdocs'a gitmem gerekiyor. Burada da aynı şekilde önce geri gidelim. Geri gittikten sonra ne diyoruz? XAMPP htdocs. Şimdi XAMPP'ın içerisindeki htdocs klasöründeyim. Az önce ben burada bir Composer'ın setup'ını almıştım. Bunu kopyalıyorum buradan ve komut işlemcisine buraya yapıştırıyorum. Bu kısım Project Root yazan yer bizim proje klasörümüzün adı olacak. Ben klasörümüzün adını G4 proje yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Şimdi XAMPP'ın içerisinde bu CodeIgniter 4 projesi kuruldu, yüklendi. Bu sizde yüklenmiyorsa, hata veriyorsa, kurulum hatası veriyorsa bu muhtemelen PHP ini'de bir eksiklik olduğu konusunda size hata verecektir. Onu da çözmenin bir yolu var. Kontrol panelinizde burada Apache'de config deyin. PHP ini'yi tıklayın. Açılan sayfada burada intl'yi bulun. Intl. Bakın extension intl. Bu normalde ilk kurumlarda başında bunun noktalı virgül oluyor. Siz buradaki noktalı virgülü kaldırıp kaydedin tekrar bu PHP ini'yi. Kapatın. Tekrar kontrol panelinden Apache'yi stop yaptıktan sonra tekrar start deyin. O sorun artık gelmeyecektir arkadaşlar kurulumda. Şimdi biz artık sunucumuzda, localhost'umuzda uygulamayı başlattık. Kontrolü. Şimdi biz burada G4 projesini yüklemişiz. Görüyoruz burada artık htdocs'un içerisinde gelmiş bütün CodeIgniter 4 dosyaları. Ben bunu nasıl çalıştıracağım? Adres çubuğuna localhost dedikten sonra Burada G4 projesini görüyorum. Tıkladım. Ama bu proje artık böyle çalışmaması lazım. İlk geldiği zaman artık CodeIgniter 3'te böyle değildi biliyorsunuz. CodeIgniter 4'te bir public klasörü açıyor artık. Bu public klasörünün içerisinde analizini yapıyor. Base URL'i yani public şu anda. Bastığım zaman gördüğünüz gibi CodeIgniter 4 projesi geliyor. Bunu public'te artık istemiyorsanız ne yapmanız gerekiyor ondan bahsedelim. Bunu kapatıyoruz. Geldim. Public klasöründeki şu Zamazingo'ları kopyala dedim. Buraya ana dizine geldim, yapıştırdım. Ve public buradan klasörünü kaldırdım. Bitti mi? Hayır. App klasörünün içerisinde, config klasörünün içerisinde burada app'i tıklıyoruz. Pardon, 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 pardon. App değil. Index php buradan açıyoruz. Burada göremedim ama bakıyorum. Evet, burada. Şu iki noktayı buradan kaldırıyoruz. Slash'la beraber. Bu şekilde kaydediyorum. Ve kapatıyorum. Şimdi burada public klasörünü de buradan sildiğim zaman gördüğünüz gibi değişen hiçbir şey yok. Projemiz artık çalışır durumda. Bir problem yok. Artık buradan sonra da CodeIgniter 4 kullanarak bir admin paneli geliştirmeyi düşünüyorum. Admin panelini de bir frontend projesiyle birlikte birleştirip ikisinin aynı bir şekilde bağlantı kurarak bir web sitesi yapmayı düşünüyorum. Umarım güzel bir eğitim olacak. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.